Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam etmekteyiz. Mehmet Ali Bey, sizleri kısaca tanıyabilir miyiz efendim?
Tabii, ismim Mehmet Ali, soy ismim Demir. Gaziantep Üniversitesi 2018 mezunuyum. 4 yıldır bu mesleği yapıyorum.
Peki diş hekimimiz Mehmet Ali Bey neler yapmaktadır?
Kliniğimde genellikle cerrahi işlemler, implantoloji, restoratif tedaviler, protetik tedaviler, gülüş tasarımları, bunun gibi birçok işlem yapıyoruz.
Gülüş tasarımıyla başlamak istiyorum. Gülüş tasarımı her yaşa, herkese uygulanabiliyor mu? Biraz bu süreçten bize ve izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Yani şimdi şöyle, gülüş tasarımı aslında her yaşa uygulanabilir ama hani genelde yaşlı insanların beklentileri gülüş tasarımı yerine fonksiyonel oluyor. Yani estetik yerine fonksiyonel oluyor ama genç özellikle şu an dönemimizdeki popüler yaş aralığı 20 ile 35-40 yaşlar arasındaki bayan hastalarımızda müthiş bir gülüş tasarımı düşkünlüğü var. Ve açıkçası ben de öneriyorum gülüş tasarımını. Önemli bir şey çünkü gülmek insanı iyileştiriyor.
Sizler de implant tedavileri de uygulamaktasınız. Evet. Bu tedavi sürecinden izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
İmplant tedavisi şöyle. Şimdi hastamız genellikle dişsiz hastalar veya diş eti hastalığı olan hastalarda, aşırı şiddetli diş kayıpları olan hastalarda yapay kök, yani implant aslında yapay bir kök. Diş kökü kemiğin içine yerleştiriyoruz. Bunun yaklaşık 3-3,5 ay iyileşme süresi oluyor. Sonrasında da bir 20-25 gün üst dişlerinin yapım aşaması oluyor. Yani ortalama 4-4,5 ay süreçte insanlar sabit dişlerine kavuşabiliyor ama sağlıklı koşullarda. Tabii ki fail oranı, yani implantın tutmama olasılıklarına falan süreler değişebiliyor.
Evet. Peki hocam, diş eti hastalıkları neden olur? Diş kaybı neden yaşarız?
Şimdi diş eti hastalıklarının aslında genel sebeplerinden biri iyi bir bakımın olmaması. İyi fırçalama yoksa, ağız bakımı yoksa diş eti hastalıklarını davet çıkarır. İkinci sebeplerinden biri altında yatan genetik sebepler. Yani anne baba, dede, nene, büyük aileden gelen genetik sebepler. Üçüncü sebebi de her zaman olduğu gibi sıkıntı ve stres.
Evet.
Yani bunlar olduğu sürece diş eti hastalığı olacak. 10 kişinin 9'unda kesinlikle diş eti hastasıdır. 10.sü da yani olma adayıdır. Çünkü insanlar maalesef ki yani çok iyi bir diş bakımı yapamıyoruz.
Evet.
Yani günde bir kere fırçalayana ben çok şükür diyorum.
Hani o yüzden diş eti hastalığı daimi bir hastalık.
Evet.
Kolay kolay geçeceğini düşünmüyorum. Sadece kontrol altında tutulmalı.
Peki iyi bir diş rengi nasıl olmalı?
İyi bir diş rengi sabah kalktığınızda gün ışığı yüzünüze vurduğunuzda aynanın karşısına geçtiğinizdeki ten renginize bakın. O ten rengi ile diş rengi arasında yarım ton vardır. Yani yaratılışta aslında çok güzel dizayn edilmiş. Her şeyimiz belli. Ten rengi ile diş rengi arasında yarım ton açıklık vardır. Eğer o tondaysa doğru renk oydur. Bunu sarılı veya beyazlı tartışılır. Bazen hastalarım oluyor yani ben bembeyaz dişler istiyorum diyor. Ona bembeyaz dişleri bilgisayarda tasarlayıp gösterdiğimde hani yüzüne hiç görmediği için aslında hani bembeyaz dişleri çok güzel olacağını varsayıyor ama bembeyaz dişleri görünce hocam biraz daha sarı olsun. O zaman ne demek istediğimi anlıyorlar.
Evet, uygunluk şart. Sevgili izleyenler, diş hekimimiz Mehmet Ali Demir Beyefendi'yi tanımaya devam ediyoruz ve engin bilgilerine sahip oluyoruz. Hocam, değerli hocam, şunu da merak ediyoruz. Gömülü dişler en büyük dertlerden bir tanesi aslında.
Tabii.
Bunlar için nasıl bir tedavi yöntemi uygulanıyor?
Gömülü dişlerde ben genellikle şöyle yapıyorum. Yani eğer uykudaysa, yani kemiğin içindeyse ve hastayı rahatsız etmeyecekse, hasta düzenli bir hastaysa, 6 ayda bir kontrole geliyorsa genelde gömülü dişlere bulaşmıyoruz. Çünkü gömülü dişler canlı bir bomba gibi. Ama hastayı rahatsız ediyorsa, şiddetli ağrı, şişlik ve bunun gibi sıkıntılar varsa, ön dişlerde sıkıştırma yapıyorsa cerrahi işlemlerle gömülü dişi yerinden çıkartıyoruz.
Evet. Peki bu cerrahi işlemler ne kadar sürüyor?
Yani aslında o dişin pozisyonuna ve zorluğuna bağlı olarak, ağız açma kısıtlığına bağlı olarak, hastaya bağlı olarak genelde yarım saatten 2-2,5 saate kadar sürüyor.
Evet. Şöyle hasta potansiyeline baktığımızda hangi yaş grubu gelmekte?
Ya ben genellikle kendimi implantoloji alanında yetiştirdim. O yüzden bana gelen hastalar genellikle 40 yaşının üstü, 40 ile 70-75 yaş arası hastalarım geliyor. Dişlerini aşırı kaybetmiş. Çok genç hastam da oluyor. Yani diş eti hastalığından dişlerini şiddetli oranda kaybetmiş ve implant isteyen. Ama genelde yaş aralığım 40 ile 70-75 yaş arası.
Evet. İmplant dışında farklı bir yönteme başvuruyor musunuz diş kaybı yaşayanlarda?
Yani ben implant dışında farklı bir yöntemin taraftarı mıyım? Aslında değilim. Çünkü takıp çıkma protezler yani tamam çok güzeller, kullanmak güzel. Ama ve lakin artık yani yaşlılara tavsiyem yani genel olarak gördüm rahat etmeleri. Daha ne kadar rahat edebilecekler ki? Sabit dişler iyi.
Evet. Şimdi yaş grubundan bahsediyoruz. Bir yandan da hamilelerden bahsetmek istiyorum. Emzirme döneminde ve hamilelerde diş çekimi nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle, hamilelik 3 trimestre ayırıyoruz. Yani 3 aylık skalalara ayırdığımızda bir bayanın 3 ile 6. ay arası hamile bir bayanın dişine işlem yapılabilir. Tabii ki belli şartlar altında adrenalsiz lokal anestezikler kullanılarak doktor kontrolünde, kendi doktorunun izni varsa ve bebek normalse, yani normal şartlardaysa, sağlık durumu el veriyorsa işlem yapılabilir.